Merhaba ve hoş geldin. Bugün masada senin de paylaştığın o notlar var. Bio enerji hissesinin e, oldukça detaylı bir analizi.
Merhaba. Evet, oldukça hareketli bir hisse.
Kesinlikle. Notları okurken aklımda böyle iki ayrı film canlandı resmen. Bir tarafta böyle ağır çekim bir siper savaşı var. Hisse üç yüz dolar seviyesinde, yani santim santim resmen kan ter içinde mücadele ediyor.
Evet, evet. O üç yüz dolar seviyesi tam bir savaş alanı.
Diğer yanda ise bambaşka bir film. Böyle baş döndürücü bir gelecek vizyonu, yenilenebilir enerji, biyoteknoloji falan.
Aynen öyle.
İşte bizim bugünkü görevimiz de bu iki filmi birleştirmek. Yani o siperdeki günlük gürültünün bu büyük gelecek vaadiyle ilişkisini çözmek ve bu verilerin arkasındaki asıl hikayeyi senin için ortaya çıkarmak. Bu derinlemesine analize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutma ki bu tarz içerikleri kaçırma.
Bu çok iyi bir özet oldu çünkü tam olarak tarif ettiğin şey piyasanın kendisi. Yani bugünü yaşayan algoritmalarla e, geleceği satın almaya çalışan vizyonerlerin o bitmeyen savaşı.
Bitmeyen bir savaş, evet.
Bir yanda saniyelik kararlar, korku, açgözlülük, diğer yandaysa on yıllara yayılacak bir teknoloji devrimine olan inanç var. Biz de bu analizde hem o siper hattının en ince detaylarına bakacağız, hem de o bilim kurgu filminin ne kadar gerçekçi olduğunu sorgulayacağız.
Harika. O zaman hadi direkt siper hattına inelim.
İnelim.
Rakamlar çok net konuşuyor. Kapanış üç yüz bir virgül yetmiş beş dolar, günlük artış sadece yüzde sıfır virgül yirmi dört, yani neredeyse duruyor gibi.
Yerinde sayıyor.
Ama gün içine bakınca işler değişiyor. iki yüz doksan sekiz virgül yetmiş sekiz dolara kadar inmiş, sonra üç yüz iki virgül yetmiş ikiye kadar çıkmış. Bu resmen bir halat çekme yarışı ve üç yüz dolar çizgisi tam ortada.
Tam olarak.
Aklıma şu takılıyor, neden üç yüz? Yani neden iki yüz doksan yedi veya üç yüz üç değil de bu yuvarlak rakamlar bu kadar önemli oluyor? Nedir bu işin sırrı?
Bu, piyasa psikolojisinin en temel ama en güçlü dinamiklerinden biri. üç yüz dolar gibi, yani yüz, iki yüz, beş yüz gibi yuvarlak rakamlar adeta birer psikolojik kaledir.
Psikolojik kale, güzel tabir.
Hem bireysel yatırımcı için bir referans noktası hem de daha önemlisi otomatik alım-satım yapan binlerce algoritma için önceden kodlanmış bir tetikleme seviyesi.
Anladım.
O seviyenin altı tehlikeli bölge, üstü ise güvenli bölge gibi kodlanıyor. Ama elimdeki verilerde daha ilginç bir detay var. Tüm bu mücadeleye rağmen işlem hacmi ortalamanın altında.
Ha, bir dakika, bu önemli. Yani ortada büyük bir kavga var.
Ama ordular savaşmıyor.
Aynen, sanki küçük birlikler kapışıyor gibi. Büyükler nerede?
Tam olarak bu. Bu durum O büyük fonların, yani kurumsal yatırımcıların henüz bu kavgaya tam olarak girmediğini gösteriyor. Onlar kenarda bir nevi bekle gör modundalar.
Kenardan izliyorlar.
İzliyorlar. Bu da bizi analizde testere piyasası olarak tanımlanan duruma getiriyor. Testere piyasası, yani choppy market, adı üstünde sürekli aşağı yukarı hareket eder ama bir yere gitmez.
Tıpkı bir testere gibi.
Aynen. Sürekli enerji harcarsın ama bir arpa boyu yol alamazsın. İşte bu en sabırsız yatırımcıların panik kararları aldığı yerdir. Veriler piyasanın tam olarak bu aşamada olduğunu söylüyor bize.
Bu testere benzetmesi durumu çok netleştirdi. Peki bu sıkışıklıktan bir çıkış yok mu? Çünkü analiz diyor ki hisse son bir aydır devam eden hafif aşağı yönlü kanalın dışına çıkmak istiyor. Bu ifade çok hoşuma gitti. Sanki hissenin bir bilinci varmış gibi.
<laughs> Evet.
Bu teknik analiz dediğimiz şey biraz da hissenin poker suratındaki tikleri okuma sanatı mı?
Kesinlikle öyle. Çok iyi bir benzetme. Ve o poker suratındaki en önemli tik verilerde üç yüz beş dolar seviyesi olarak işaretlenmiş.
üç yüz beş dolar.
Evet ama burada kritik bir şart var. Fiyatın oraya sadece dokunup geri dönmesi yetmiyor. Analizde hacimli bir barma geçilmesi gerektiği vurgulanıyor.
Hacimli bir bar. Bu ne demek tam olarak?
Şöyle anlatayım. O sıkışıklıktan çıkmak için yeşil ışığın yanması yetmez. Aynı anda yüzlerce arabanın kornaya basıp gaza yüklenmesi gibi bir şey bu. Hacimli bir kırılma, o kenarda bekleyen büyük oyuncuların sonunda tamam biz ikna olduk, oyuna giriyoruz demesidir.
Anladım. Güçlü bir onay yani.
Bu piyasaya ciddi bir para girişi olduğunun ve hareketin arkasında gerçek bir güç birikmesi yaşandığının teyididir.
Çok net. Yani üç yüz beş dolarlık o kale sessizce aşılmamalı. Adeta davul zurnayla fethedilmeli ki herkes inansın.
Aynen öyle.
Peki diyelim bu senaryo gerçekleşti. O beklenen hacim geldi, üç yüz beş dolar geçildi. Analize göre sonraki duraklar neresi olabilir?
Bu senaryo gerçekleşirse teknik olarak bir sonraki potansiyel hedefler üç yüz yirmi ve üç yüz otuz dolar olarak belirlenmiş.
üç yüz yirmi ve üç yüz otuz.
Evet, bunlar genellikle önceki zirveler veya işte Fibonacci gibi matematiksel oranlara dayalı direnç noktaları. Ama ben burada bir şart düşmek isterim.
Lütfen.
Verilerde bu belirtilmese de tecrübe şunu söyler. Özellikle cuma günü seans sonuna doğru gelen bir kırılma, bazen hafta sonu riskini almak istemeyen küçük yatırımcıyı oyuna çekmek için kurulmuş bir boğa tuzağı olabilir.
Oo, bu çok kritik bir uyarı.
Ben o seviyenin üzerinde en az bir hatta iki tam gün kapanış görmeden o fethin kalıcı olduğuna tamamen ikna olmam şahsen.
Bu arada sohbetin bu kısmına kadar geldiysen ve analiz hoşuna gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve, ve yorum yapmayı unutma. Senin görüşlerin de bizim için çok değerli.
Kesinlikle.
Peki tüm bu üç yüz dolarlık savaşlar, üç yüz beş dolarlık kaleler, dürüst olalım, bütün bu çabaya değer mi?
Yani günlük birkaç dolarlık kazanç için mi bu mücadele? Çünkü bu analizde beni asıl çarpan şey bu değil.
Asıl hikaye.
Evet, arkasındaki o yeşil enerji devrimi hikayesi. Sanki biz burada bir roketin boyasının rengini tartışırken roketin aslında Mars'a gittiğini unutuyoruz gibi geliyor bana. Biraz o büyük resimden bahseder misin?
İşte şimdi asıl konuya geldik. Çünkü bu hissenin değeri sadece bugünkü bilançosunda yazan rakamlardan ibaret değil. Bu fiyatın içinde geleceğe dair devasa bir beklenti var.
Bir beklenti, evet.
Ve bu beklenti boş bir hayal değil. Analizde sadece yeni projeler denilip geçilmemiş. Mesela şirketin patentini aldığı atık biyokütleden yüzde kırk daha verimli sentetik yakıt üreten yeni nesil bir teknolojiden bahsediliyor.
Vay canına, bu çok ciddi bir şey.
Bu, tek başına tüm lojistik sektörünü değiştirebilecek bir potansiyel.
Yani bu sadece rüzgar türbünü diken bir şirket değil anladığım kadarıyla.
Çok daha fazlası. Veya o bahsi geçen karbon sertifikası satışları. Bu sadece bir yan gelir kapısı değil, çok daha derin bir anlamı var.
Nasıl yani?
Her bir karbon sertifikası aslında şirketin operasyonlarının ne kadar temiz ve verimli olduğunun uluslararası piyasalar tarafından onaylanmış finansal bir kanıtı. Şirket sadece enerji üretmiyor, aynı zamanda temiz hava üretiyor ve bunu satıyor. Bu yirmi birinci yüzyılın petrolü olabilir.
Temiz hava satmak, inanılmaz.
İşte o büyük vizyon bu somut ve oyunun kurallarını değiştiren adımlarla destek. O yüzden bu testere piyasası aslında sadece bir gürültü değil. Bu, piyasanın o devasa gelecek vizyonunun bugünkü fiyatını belirleme çabasıdır.
Bir pazarlık yani.
Bir pazarlık, evet. Grafikteki her bir düşüş, piyasanın bu gelecek hayali bugünden bu parayı etmeye değer mi sorusu. Her bir yükseliş ise uzun vadeli inancı olanların evet hem de hala ucuz cevabıdır.
Harika bir bakış açısı. Yani o sıkıcı grafiğe baktığımızda aslında binlerce yatırımcının gelecekle ilgili umutlarını ve pazarlıklarını izliyoruz. Peki tüm bu analiz, bu iki farklı film arasındaki gerilim seni dinleyen kişi için ne anlama geliyor? Nasıl bir stratejiye dönüşebilir?
Hı hı.
Analizdeki o vurucu cümleyi hatırlıyorum. Borsada kazananlar genellikle en çok bilenler değil, en iyi bekleyenler olur. Bu kulağa çok hoş geliyor ama o testere piyasasının ortasındayken beklemek çok zor.
Çok zor, evet.
Pratikte nasıl yapılır bu?
Bu felsefeyi uygulamak e, iki temel adımla mümkün. Birincisi bir plana sahip ol. Neden bu hissede olduğunu, hangi vadede ne beklediğini en başta netleştirmek zorundasın. İkincisi ise bu plana sadık kalmanı sağlayacak zihinsel bir çerçeve oluştur.
Zihinsel bir çerçeve.
Evet, analizdeki diğer güçlü fikir de tam olarak bu çerçeveyi sunuyor. Her düşüş aslında bir fırsat, her yükseliş ise bir risk yönetimi sınavıdır. Bu zihinsel bir devrimdir aslında.
Bu cümleyi biraz daha açalım mı? Çünkü normalde tam tersi olur. Düşüş panik, yükseliş coşku getirir. Bu bakış açısı bu duyguları nasıl tersine çeviriyor?
Şöyle düşün, fiyat düştüğünde standart tepki nedir? Eyvah, para kaybediyorum, hemen satmalıyım. Paniğidir, değil mi?
Evet, ilk refleks o oluyor.
Bu yeni çerçeve ise sana şunu sordurur: bu şirketin Mars'a gideceğine dair inancım değişti mi? Hayır. O zaman planım dahilinde Mars biletini daha ucuza alma fırsatı doğdu.
Tehdit fırsata dönüştü.
Tam olarak. Panik satışından kurtuldun. Şimdi madalyonun diğer yüzü. Fiyat hızla yükseldiğinde standart tepki daha da gidecek, kaçırmamalıyım, daha çok almalıyım coşkusu.
FOMO dedikleri şey.
Aynen öyle. Bu çerçeve ise sana şunu sordur. Harika, roket hızlanıyor, planım işliyor. Şimdi bu hızda bir kaza yapmamak için emniyet kemerimi nasıl takma? Belki bir miktar kar alıp riski azaltmalıyım.
Anladım.
Bu da seni aşırı coşkuya kapılıp en tepeden alım yapma hatasından korur. Kısacası bu, kısa vadeli türbülansların seni ana rotandan, yani o uzun vadeli vizyonundan saptırmasına izin vermeyen bir zırh.
Çok net. O zaman bir toparlayalım. Elimizdeki resim şu. Biyoenerji kısa vadede üç yüz dolar civarında bir kararsızlık içinde. Bir sonraki büyük hamlesi için enerji toplayan bir sprinter gibi. Ama uzun vadede arkasında sadece yenilenebilir enerji gibi devasa bir küresel rüzgar değil, aynı zamanda patentli teknolojiler ve somut projelerle desteklenen çok güçlü bir hikaye var. Tüm bu konuşmadan sonra bu analizden aklımızda kalması gereken en temel, en damıtılmış fikir ne olmalı?
Bence aklımızda kalması gereken en temel fikir şu. Asıl odaklanmamız gereken soru, hisse yarın üç yüz beş doları geçecek mi sorusu değil.
Değil. Nedir peki?
Asıl soru şu, şirketin arkasındaki o büyük gelecek vizyonu geçerliliğini koruyor mu, hatta daha da güçleniyor mu sorusu. Teknik seviyeler gelir geçer ama şirket o patentli yakıtı ticarileştirebildi mi? Karbon sertifikası piyasası büyüyor mu? Rakip bir teknoloji çıktı mı?
Asıl önemli olan bunlar.
Asıl takip edilmesi gereken bunlar. Çünkü on yıl sonraki fiyatı belirleyecek olan şey, bugünkü üç yüz dolarlık siper savaşı değil, o vizyonun ne kadar gerçeğe dönüştüğüdür.
Harika bir kapanış. Bu sohbeti faydalı bulduysan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma lütfen. O zaman seni ve bu analizi dinleyen herkesi son bir düşünceyle baş başa bırakalım.
Buyurun.
Notları ve konuştuklarımızı bir kenara koyup kendine şunu sor. Sence bu hissenin gelecekteki seyrini ekranlardaki grafiklerde beliren ve algoritmaların yönettiği o teknik bir kırılma anı mı belirleyecek, yoksa bir sabah şirketten gelecek yeni nesil biyoyakıt tesisimiz faaliyete geçti başlıklı bir haber mi? Gerçek momentum sence saniyelik alım-satım emirlerinden mi doğacak, yoksa yıllar süren bir Ar-Ge'nin sonucundan mı?